Herkese merhaba. Bir Melike Uysal videosuna da hoş geldiniz. Uzun zamandan beri çekmeyi planladım ama bir türlü kısmet olmayan video bu.
Yani aslında bir soru cevap videosu bu video. Kaç yaşındayım, kaç kiloyum, boyum kaç, nereliyim? Boyum 1.67, kilom 52, 41 yaşındayım. Nazilli, Aydın Nazilli doğumluyum. Ama doğma büyüme, yani Gölcük'te büyüdüm. Liseyi ve üniversiteyi İstanbul'da okudum.
<laughs> Ne diyeceğimi unuttum.
İkinci soru mesleğim. Kimya öğretmeniyim. Marmara Üniversitesi Kimya Öğretmenliğini bitirdim. 16 yıl kimya öğretmeni olarak çalıştım. Sonra işi bıraktım. Ama üniversiteyi bitirdikten sonra Kocaeli Üniversitesi'nde Fen Bilimleri Enstitüsü'nde Kimya Anabilim Dalı'nda elektrokimya alanında master yaptım.
Yüksek lisans yaparken İngilizceydi. Yani birçok kaynak İngilizceydi. İngilizcem de bu şekilde ilerlemiş oldu. Üçüncü soru. Cildim ve işte spor yapıyor muyum? Yani cildime ne yapıyorum? Spor yapıyor muyum? Bunu size hemen bir tane örnekle göstereceğim. Karantina döneminden önce aslında spor salonuna gidiyordum. Bununla ilgili videolarım zaten var. Ama eşim ve çocuklar evde olduktan sonra ve spor salonları Japonya'da kapandıktan sonra spora gitmeyi bıraktım. Ama evde hani görün diye gerçekten size dumbbell'ların yerini göstermek istiyorum. Salonun ortasında. Daha inandırıcı olması için hani en azından görün yine diye size hemen burada sehpanın altında duran pilates çemberini göstermek istiyorum. Yani spor yapmak için özel bir vakit ayırmıyorum ama gördüğünüz gibi bu dumbbell'ları alıp evde ders çalışırken ya da dersten önce ya da dersten sonra herhangi bir zaman sürekli dumbbell'ları kullanıyorum. Akşamları evde oturup dizi izlerken bile sürekli pilates çemberini olduğu yerden alıp koyup bu hareketi yaparak televizyon izliyorum.
Survivor izlerken.
<laughs> Ya da akşam oldu, işte uyuyacağım, odaya çıktım. Buraya geldiğimde de arkadaşlar yatak odasının hemen böyle köşesinde bu yeşil matım, işte buradaki pilates topum ya da buradaki bu işte pilates bantlarım hepsi burada durur. Eğer kendimi iyi hissediyorsam birazcık böyle burada takılır 10-15 dakika öyle kendimce vakit geçirir. Ondan sonra yatarım. Gelelim kullandığım kozmetik ürünlerine, yani cildim için kullandıklarımı. Bunları zaten size bir videoda uzun uzun anlatmıştım. Ve hemen böyle canlı olarak da size şurada bakın şöyle, evet gösteriyorum. Bunlar böyle kullandığım ürünler benim. Hiçbir krem kullanmadığım zamanlarda arkadaşlar, özellikle size hemen şuraya getirdim. Bakın şöyle bir maskelerimin olduğu bir bölüm var şöyle. Yukarıda da. Mutlaka cilt maskesi yapıyorum. Yine evde akşam otururken, atıyorum kahve içerken ya da Japonca çalışırken ya da ailece sohbet ederken gidip hemen buradan bir maske alıp 10-15 dakika cildime koyuyorum. İşe yaradığına inanıyorum.
Ne kadar süre Japonya'dasınız? Eşimin işine bağlı olarak buradayız. Her an gidebiliriz. Sonsuza dek Japonya'da kalabiliriz. Gerçekten hiçbiri belli değil. Hangi ülkelerde yaşamak isterdim? İki ülke tecrübesi yaşadıktan sonra şu anda inanıyorum ki her ülkede yaşayabilirim. Her ülkede sağlıklı ve ailemle birlikte olduktan sonra mutlu olabileceğime inanıyorum. Beşinci soru. Nasıl bu kadar pozitifsin? Seni ne sinirlendirir? Gerçekten mutlu musun? Hayatında çok büyük değişiklikler oldu. Japonya'da, <laughs> soru birazcık değişik. Japonya'da hakkınızda Instagram'da ya da YouTube'da atıp tutanlar var. Niye bunlara hiç cevap vermediniz? Kaçtı o sonraki. Şimdi evet başlayalım. Neden bu kadar pozitifim? Ya bu çok uzun uzun anlatılır ama size sadece bir örnek vereceğim. Belki çok önemli bir örnek olabilir. Benim küçüklüğümden beri astım hastasıyım. Yani 2 yaşında tıkanmışım. İlk bebekken annemler ne olduğunu bile anlamamış. Şimdi 41 yaşında olduğumu düşünürsek 39 yıldır aslında zaman zaman düzenli olarak ilaç kullandım. Hele ki küçükken ilaçların hiçbiri yoktu. Çok ciddi gerçekten nefes darlığı yaşadım. Çocukluğumun yani çok çok uzun bir zamanı hastanede oksijen çadırlarının içinde geçti. Şu anda astım çok büyük bir rahatsızlık değil. Şükürler olsun ki. Ama eskiden tıp bu kadar hani belki güzel ilaçlar yoktu. Mesela Ventolin sprey denen bir ilaç var. Hala şurada dolabımda vardır. Kullanmasam bile yanımda tutuyorum bunu. Sanki hep bir korku oluştu içim bende. Çok tıkanırdım. Hastaneye yatardım ama daha çok küçüğüm. Yani hatırlıyorum böyle dışarıyı net göremiyorum. 5-6 yaşlarındayım. Yine nefesim tıkanmış. Annem dışarıda ağlıyor. Acayip moralim bozulurdu. Yani böyle içindeyken böyle ağlayasım gelirdi. Ağladığımda daha çok nefesim daralırdı. Hiçten nefes alamazdım. Ve her nefes alamadığımda dışarıdaki insanların nefes aldıkları için ne kadar şanslı olduklarını düşünürdüm. Daha çok küçüktüm yani. Ya hep bunu hatırlıyorum. Yani neden bana ne kadar bu kadar mutlusun dediklerinde hani sağlık önemli diyorum. Hepimiz diyoruz ama ben buna gerçekten inanıyorum. Aldığım her nefes için ya Allah'a defalarca şükrediyorum. Sağlıklı alınan her nefes muhteşem bir şey. Neye sinirleniyorum? Benim hakkımda hiç tanımadan beni aslında eşimin işinden dolayı, yok işte yok zenginmişiz, yok işte eşinin işinden dolayı buralara gelmiş. Hay sanki benim hiç mesleğim yokmuş, hiç hayatım, hiç bir şey yapmamışım gibi. Hakkımda atıp tutmalarına evet çok sinirlendim. Hatta çok sinirlendiğim için Twitter'da, ki Twitter takipçilerim çok az, Twitter'da birkaç kere böyle ben de bir şeyler yazdım. Sonra eşim dedi ki ya sen böyle birisi değilsin ki, ne yapıyorsun? Dedim ki evet haklısın. Dedim bu seviyeye inmeyeceğim. Yazdığım tweetleri sildim. Yani beni böyle şeyler bazen kızdırıyor ama artık onlara da cevap vermeyeceğim. Herkes istediğini düşünebilir. Sonuçta benim gerçek ailem ve gerçek arkadaşlarım nasıl bir kişi olduğumu biliyorlar. Yani artık kimseye kendimi ispatlamak ya da kanıtlamak ya da ben böyleyim demek zorunda hissetmiyorum kendimi. Çünkü YouTube bunu yapacak uygun bir ortam değil ya da Instagram. Yani sadece sosyal medyadan tanıdığınız birine Onun ailesi hakkında, onun Japoncası hakkında bir şeyler söylemek sizi daha iyi bir insan yapmaz. O yüzden ben yapmıyorum. Hiçbir zaman da bu seviyeye inip tartışmaya girmeyeceğim. Çünkü bu da sorulmuş. Adını vermeden söyleyebilir misin? Sana ne yaptı? Japonya'da aslında inanın kimseyle aramda hiçbir şey benim geçmedi. Onların kendi kendine geçmiş, kendileri bir şeyler yaşamış olabilir. Kaç dil biliyorum? 6. soru. Kaç dil biliyorum? Dil öğrenmek zor mu? Evet, zor. İngilizceyi nasıl öğrendim? Japoncayı nasıl öğrendim? Şimdi arkadaşlar öncelikle üniversitedeyken son sene Marmara'da yabancı diller bölümünde İngilizce kursuna gitmiştim 6-7 ay kadar. O aralar İngilizcem efsaneydi. Gerçekten gerçekten çok iyiydi. Sonra yüksek lisans yaparken taradığım bütün makaleler, okuduğum, kullandığım bütün makaleler İngilizceydi. İngilizcem yine çok iyiydi o zamanlar. Ama sonra öğretmenlik yapmaya başlayıp 16 yıl boyunca neredeyse İngilizce hiç kullanmadığım için ilk defa İsviçre'ye gittiğimizde dehşet zorluk yaşadım. Eğer anlatırsanız, yani eğer gerçekten isterseniz hani yazın açıklamalar bölümüne, size bu diller ile, yabancı diller ile ilgili olan bütün maceralarımı oturup uzun uzun anlatabilirim. Dil öğrenmek zor, kolay değil, emek gerektiriyor, onu söyleyebilirim. Yani siz böyle yaşlıysanız, yani genç değilseniz, çocuklar için öyle değil. Çocuklarım yani 5-6 ayda Fransızca öğreniyorlar, 2-3 ayda İngilizce öğreniyorlar. Sular seller gibi. Çocuklar efsane bu konuda. Hani buraya da gelecekseniz hiç dert etmeyin çocuklarınızı. En kolay adapte olanlar, en kolay dil öğrenenler çocuklar. Ben büyükler için söylüyorum. Benim için kolay olmadı. Ya bu yaştayım, hala Japonca öğrenmeye çalışıyorum. Ama severek yapıyorum. Çünkü öğretmen olduğum için belki hem bir şey öğretmeyi hem de yeni şeyler öğrenmeyi gerçekten çok seviyorum. Zorlukla karşılaştığım zaman arkadaşlar o beni yıldırmaz. Daha da böyle hırs yaptırır, daha da böyle gaza getirir. Yapacağım, işte yapabilirim, kendime inanıyorum. Kendimi hep böyle bir şekilde böyle motive eder ve yeni bir şey öğrenmeye devam ederim. İngilizce için üniversitede öğrendim diyebilirim. Sonra işte gelişti. Yurt dışına çıktıkça iyice gelişti. Japoncayı buraya geldiğimden beri öğreniyorum. Fransızcayı İsviçre'deyken öğrenmiştim. Orada da 6 ay kursa gitmiştim. Sonra evde kendim çalışmıştım. Kendim çalışmayı her zaman çok seviyorum. Şarkı söylemeyi çok sevdiğim için öğrenmeye çalıştığım dilin şarkılarını dinliyorum. Bunlarla ilgili YouTube videoları izliyorum. Yani başkalarının hayatına bakıp laf etmektense kendimi nasıl geliştirebilirim? Acaba bu hangi ders? İşte Fransızca diliyle ilgili videolar izliyorum. Japonca diliyle ilgili videolar izliyorum. İngilizce film izleyip İngilizce kelime duymamı geliştirmeye çalışıyorum. Dil öğrenmek böyle daha detaylı isterseniz yazın, size bütün anılarımı anlatayım. Ağlayabilirsiniz bile yani bazılarında. Tam dil öğrenmekten bahsederken kızım geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Kızım da size aslında nasıl dil öğrendi belki söyleyebilir. Japonca öğrenirken okulda ya da buraya geldiğinde İngilizce ya da İsviçre'de Fransızca.
Dinlemekle bayağı hiç konuşmazdım.
Hı hı.
Dinleyerek bazı kişilerden daha da çok öğrendim.
Değil mi?
Full birisinin yanında olun ve dinleyin o kişiyi.
<laughs> Teşekkür ederiz bize verdiğin <laughs> örnekler için.
Ne demek? <laughs>
Öpeyim bir kerecik.
Japonya'dan döndüğümde en çok özleyeceğim şey herhalde bisiklete binmek olacak. Çünkü burada bisiklet alıp gerçekten bisiklet sürmeyi burada öğrendim. Bunun dışında istediğiniz şeyi giyip sokakta gezinebiliyorsunuz. Japonya böyle çok rahat bir yer. Kimse kimseye bakmıyor. Dışarıda isterseniz perukla gezinin. İster erkek olarak kadın elbiseleri giyin. Hani ben bakıyorum sadece böyle değişik tipler gördüğümde. Kızlarım beni uyarıyor anne bakma falan diye. Ama dediğim gibi Japonya böyle değişik bir yer. İstediğiniz her şeyi yaptığınız için herhalde en çok dışarıda olmayı sevdiğim için bunları özlerim. Bisiklet sürmek ve dışarıda istediğin gibi kadar yürümek, gezmek, bunlar çok istediğim şeyler olur. 8. soru. Vejeteryan ve işte vegan olanlar için restoranlar var mı? Helal yemek nasıl buluyorsunuz? Ya inanın çok kolay aslında. Yaşadıktan sonra nerelerde bir sürü caminin, Tokyo camisinin altında bir helal market var. İstediğiniz bütün etleri alabiliyorsunuz. Bunun dışında Costco markette New Zealand'dan gelen ya da Avustralya'dan gelen böyle yine helal ürünler var. Buradan bu etleri falan alabiliyorsunuz.
Türk marketleri de var.
Aynen. Türk marketleri de var. Bunun dışında Japonya'da arkadaşlar her şey pilavlı, makarnalı gibi olduğu için yani siz et yemeseniz bile balık yiyerek buraya tatile geldiğinizde sadece balık, sadece udon, sadece soba gibi şeyler yiyerek yani çok rahat beslenebilirsiniz. Tek sorun çok karmaşık gözüktüğü için bu yemeklerden ne yiyeceğinizi anlamamak olabilir. O yüzden lütfen Google Translate kullanın ve eğer isterseniz de size buraya tatile geldiğinizde kullanabileceğiniz size böyle Japonca 10 tane 20 tane cümleyi ezberletebilirim. Böyle bir videoda yapabilirim. 9. Sipariş almayı düşünüyor muyum? Hayır, sipariş almayı düşünmüyorum. Ya hiç de düşünmedim. Çok fazla geliyor. Hani ben bir ürün paylaşınca Melike ne oldu işte sana şu parayı yollayalım. Ya buradan benim çekiliş yaptığım ürünü gönderene kadar öldüm. Ya çok kolay olmuyor. Gerçekten mesafe çok uzun. Bir de böyle ondan sipariş al, bundan alma, şu anda böyle bir işim yok. Ama burada kalacak olursak gerçekten bir site kurup burada istediğim ürünleri satmayı düşünüyorum. Böyle bir planım var. Ama burada kalacağımız daha uzun sürelerde kalacak olursak, local olarak yerleşmiş olursak filan. 10. Elbiselerimin markası. Elbise çok seviyorum. Zara'dan da elbise alıyorum bu arada. Uzun elbiselerimi genelde her yerden almaya çalışıyorum. Burada çok güzel böyle eski Japon tarzı, yani normal Japon tarzı satan elbiseler var. Ama bunları tabii ki de siz buraya turistik amaçla geldiğinizde işte Shibuya'da ya da işte Ginza'da, Shinjuku'da böyle yerlerde bulmanız birazcık daha zor. Ama yine de Uniqlo mağazasında, sonra buranın Gü diye bir mağazası var. Burada Muji adlı bir mağaza var. Orada da böyle uzun, daha uygun fiyatlı Japon elbiseleri bulabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar ben hep gidiyorum, Instagram'da da paylaşıyorum. Jiyugaoka adında TY hattında, Tokyo Line yani TY7 durağın ismi. Eğer vaktiniz varsa Tokyo'ya geldiğinizde Shibuya'dan sadece işte çok yakın 7 duraklık bir mesafe. Orada çok güzel böyle uzun Japon elbiseleri bulabileceğiniz mağazalar var. Ben normalde elbiselerimi oraya gidip alıyorum. Fiyatları bazılarının çok yüksek oluyor. Çok beğendiklerim olsa da fiyatlarından dolayı alamadıklarım Mevcut ama yine isterseniz bir gün sizinle bütün oraya gezip elbiseleri deneyip size gösterebilirim Japon modasını. 11. soru, iki çocukla ülke değiştirmek zor oldu mu? Evet, çok zor oldu. Yani Türkiye'den çıkıp İsviçre'ye gidelim mi gitmeyelim mi diye konuşurken İsviçre'ye gidip daha ilk gün çocuklarımla eşim işe gidip ilk gün telefonumu kaybetmiştim. Ya çok zorlandığım, çok moralim bozulduğu bir andı. Yani çok basit bir şey aslında telefonu kaybetmek ama bilmediğiniz bir ülkede hani telefonu aramak, sonra o anda İngilizce konuşmak, Fransızca hiç bilmeden filan çok zorlanmıştım. Çocuklarımın okullara alışma süreci, okullarda yaşadıkları, gelip eve anlattıkları beni çok etkileyen bir sürü anım var. Yine isterseniz size yurt dışında yaşamak adlı bir video çekip İsviçre'de ve Japonya'da yaşadığım başıma gelen olaylardan bahsettiğim bir video hazırlayabilirim.
12. soru, burcum ne? Boğa burcuyum arkadaşlar. Özelliklerini gösteriyorum denebilir.
13. soru, eşimin mesleği. Eşim normalde bilgisayar mühendisi, bunu daha önce de cevapladım. Ama şu anda özel bir şirkette yönetici olarak çalışıyor. 14. soru, burada üniversiteler nasıl, bursla filan gelinebiliyor mu? Evet, burada üniversiteler öncelikle arkadaşlar eğitim dili İngilizce olan çok fazla üniversite yok. Çok fazla bölüm yok. Yani o yüzden de Japonca'nın çok iyi olması lazım. Ama tabii ki de hani İngilizce olan bölümlere Türkiye'den burs alarak ya da işte Erasmus gibi öğrenci değişimleriyle gelen çok fazla öğrenci var burada. Hani zaman zaman soru sorduklarından biliyorum. Zaman zaman gelip gelmeden önce soru yazdı, bana Instagram'dan soru yazdıkları için biliyorum. Çok gelen öğrenci var. Çok da böyle hoşuma da gidiyor. Aferin diyorum ya, ne güzel. Hani kendilerini geliştirmek adına sürekli bir şeyler yapıyorlar. Tabii ki de buraya gelebilirsiniz. 15. soru, psikolojik destek hizmetleri burada nasıl? Ya burada hani çok bilmiyorum ama şöyle bir örnek verebilirim. Hani bunlar hep konuştuğumuz için ve aslında eşlerim burada yakın çevremizdeki eşlerimiz daha çok Japonlarla çalıştığı için onların çok konuştuğu şöyle örnekler var. Japonlar çok yoğun ve çok stres altında çalıştıkları için onlara verilen herhangi bir görevi çok böyle ellerinden gelen en iyi şekilde yapmaya çalıştıkları için aslında çok zorlanıyorlar. Psikolojik olarak da bunlardan dolayı zaman zaman depresyona girdikleri ve çıkamadıkları durumlar oluyor. Ve bu sebepten dolayı izin alıyorlar. Doktora gidip hani kafa izni diyorlar. Kafa izni artık ya da kendine gelmek adına izin alan Japon çok çok aslında büyük şirketlerde. Ama büyük şirketler de şey yapmıyor, işte o izin aldı, o depresyona girdi, onu işten atalım gibi bir şey yok. Yasalar da aslında bu izin alan kişileri gerçekten koruduğu için bence bu psikolojik destek hizmetleri Japonya'da iyi. Ama yine de hani insanların bu yetişme tarzı belki de çok böyle baskıcı, işte saygıyla belki bir şekilde büyüttükleri için Bazı gençlerde, çocuklarda, bazen dizilerde bile nedense bu intihar olayları çok normalmiş gibi kitaplarda işleniyor. Murakami'nin kitaplarında böyle konular var. İşte arkadaşı yok lisedeymiş, intihar etmiş, bir sürü örnek var Murakami'nin kitaplarında. Aynı zamanda zaman zaman Japon filmlerine baktığım zaman böyle sahneler var. Sanki çok normal bir konu gibi işlendiğini görüyorum. Bu beni birazcık rahatsız ediyor. Ama tabii ki de onların kendi kültürü. 16. soru, başörtü problem mi? Şimdi benim yakın bir arkadaşım var. Çok çok yakın hem de. Başörtülü. Yıllardır burada yaşıyor. Benden çok çok daha eski. 7 yıldır yaklaşık Japonya'da yaşıyor. Herhalde çok büyük problem olsaydı 7 yıldır Japonya'da yaşamazdı diye düşünüyorum. Aynı zamanda böyle acayip eğlenceli, her yere giden çıkan bir arkadaşımız. Birlikte bütün faaliyetleri, her şeyi birlikte yapıyoruz. Hani gece dışarı çıkmadan başka böyle alakasız böyle küçük müçük yerlere gitmek yani ve Japonya'da yapılabilecek her şeyi arkadaşımla birlikte yapıyoruz. Ne herhangi bir şekilde ona karşı bir cümle ya da ters bir hareket gördüm, ne de bizim alınmadığımız bir yer gördüm. Hiç öyle bir şey yok. Yani benim en azından ki sadece tabii bunu söyleyerek benim gözlemim olarak tabii kapalı olup da zorluğunu yaşayanları bilemiyorum. Varsa şu anda bunu okuyanlar ve yaşadıkları zorluklar varsa lütfen siz de aşağıya bırakın. Hani en azından paylaşmış olalım. Benim anladığım ve gördüğüm kadarıyla yok diye düşünüyorum. <laughs> 17. sorumdayım. 17. soru. Video çekerken neler kullanıyorum? Ya video çekerken arkadaşlar aslında iki tane, yani Canon G7X Mark II galiba bir kameram var. Bir tane GoPro 7 kameram var. Bazen dışarıda özellikle Japonların çok rahatsız olabileceği kameradan olan yerlerde telefonla işte XS Max öyle bir şey vardı. Öyle bir telefonum var. Onunla da zaman zaman çekim yapıyorum. Sonra bunların hepsini birleştirdiğimde ortaya daha normal görüntüler çıkıyor. Ama şu anda Canon'la çekim yapıyorum. Bunun dışında tabii ki de tripodum var. Küçüğü var, büyüğü var. Yok işte selfie çubuğum var. Bir sürü bunun gibi aparatım, ışığım filan var. Hani video yapmaya başladıktan sonra zaman zaman almaya başlıyorsunuz. Ama video çekmenin ya da çok izlenmenin bence kullandığınız kamerayla ya da işte yaptığınız, kullandığınız uygulamayla falan çok ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Tabii illa fark ediliyor güzel uygulamalar, işte atıyorum güzel böyle çok yüksek çözünürlüklü videolar illa fark ediliyor ve görülüyor. Ama bence önemli olan içerik üretmeniz. Eğer başlığınız, thumbnail'iniz, içeriğiniz güzelse izleniyor. O yüzden video yapacaksanız bu gibi şeyleri dert etmeyin derim.
Arkadaşlar diğer soru, kızım kaç dil biliyormuş. Merhaba.
18. soru. Kızların kaç dil biliyor? İngilizceleri çok iyi. Yani hatta o da sorulmuştu. Benim İngilizce seviyemle kıyas kabul etmez. Yani çok çok ileride, çok güzel İngilizce, yani çok güzel konuşuyorlar. Ben acayip gurur duyuyorum İngilizceleriyle. Kızım buraya geldiğinde, buraya taşınmadan önce İsviçre'de çok güzel Fransızca öğrenmişti. Ama buraya geldikten sonra İngilizceye yoğunlaştığı için Fransızcası zarar gördü. Şu anda okulda bir de Japonca öğreniyor.
Petek hala biliyor mu?
Aynen aynen. Petek büyük kızım. Şimdi bu küçük olandı. Büyük kızım İngilizcesi yine çok süper. Japoncayı ve Japonya'yı ve Japonları genellikle çok sevmediği için bu Japonca'ya karşı çok tepkili. O yüzden sadece arigato gozaimasu biliyor olabilir, teşekkür ederim gibi. Ya da işte sumimasen, işte pardon gibi. Hani böyle şeyler sadece. Bir şey bilmiyor yani Japonca'da. Ama bunun dışında Fransızca öğrenmeye hala devam ediyor. Hala Fransızcası çok iyi. 19. soru, kızlarımın okulu ve eğitimi. Kızlarım Yokohama International School'a gidiyor. Yani international bir okuldalar. Japon okulundan eğitim sistemi çok farklı. Hatta bu arada birazcık Japon eğitim sisteminden de bahsedeyim. Burada Japonya'da bir liseye gitmiştim. Lise ziyareti yapmıştım. Onun dışında çevremde Japon okuluna giden çocukları olan aileler de var. Japonya'da da özel okullar ve devlet okulları var. Ve Japonya'daki özel okullar da aslında devlet okullarından eğitim olarak ya da dil olarak, belki eğitim diyemeyeceğim ama dil olarak belki diyebilirim. Birazcık daha iyi. Yani öyle olduğuna inanıyorum ve görüyorum aslında birazcık daha. Çünkü bizim okula gelen Japon aileler de aslında çocuklarının daha çok İngilizce eğitim görmelerini, İngilizceyi öğrenmelerini istedikleri için bizim okula getiriyorlar. Kızlarımın eğitim sistemi Türk eğitim sisteminden çok farklı. Ya ilk başta gerçekten hiç alışamadım. Çok zorlandım. Çünkü sürekli ben bir kitap defter arıyorum. Kitap defter yok mu? Ödev yok mu? Her şey bilgisayarda, her şey bilgisayarda. Ödevler yapılıyor, bilgisayarla yollanıyor. Öğretmen geri yolluyor. Bizi toplantıya çağırıyorlar, çocuk yanımızda. Toplantıda sizin suratınıza bakmıyorlar. Öğrenciye diyor ki işte en son hangi konu işledik? Sence burada nerede eksiksin, nerede fazlasın? Çok fazla öğrenci odaklı bir eğitim sistemi. Öğrenciye çok iş düşüyor. Araştıracak, bir şeyler yapacak. Hep öğrenci yapacak. Öğretmen sadece yönlendiriyor gibi. Hani biz de bunu yapmaya çalışıyoruz aslında belki Türkiye'de ama çok farklı. Yani gerçekten ben yeni yeni alıştım bu sisteme diyebilirim. Uzaktan eğitimde biz gerçekten hani hiçbir şekilde etkilenmedik. Çünkü zaten küçük kızımın dersleri, kitapları, bir şeyleri iPad'de. Büyük kızımın her şeyi bilgisayarda. Bunları da bize okul veriyor. Bütün malzemeleri, kalemler, kitaplar, defterler ne gerekirse zaten size bunları okul sağlamış oluyor. İsviçre'deyken de böyleydi bu arada. İsviçre'deyken de biz hiç kitap, defter herhangi bir şey almadık. İsviçre'de devlet okuluna gitmişlerdi. Uzaktan eğitimde eğitimle ilgili herhangi bir zarar görmediler. Çünkü zaten her şeyi bilgisayardan yaptıkları için yine bilgisayarla eğitim yapmaya devam ettiler. Eğer yine hani benden öğretmen olarak Japonya'da eğitim nasıldı, kızlarımla ilgili neler yaşadık, İsviçre'de nasıldı, neler yaşadık, bu gibi ya da Türkiye'de işte neler değişti diye, çünkü kafamda böyle acayip şeyler var, böyle değişik değişik gerçekten benim de fikirler oluşuyor. İsterseniz bununla ilgili bir video çeker yine sizinle paylaşırım. Zaten bunları çeksem bayağı bir video olacak. 20. soru Japonya'da çalışmakla ilgili. Japonya'da çalışmak için kaç dil bilmek lazım? Sadece İngilizce bilmemiz ya da Fransızca bilmemiz yeterli mi gibi sorular. Ya İngilizce zaten dünyanın dili. Bilmek zorundasınız. Şöyle örnek vereyim. Eşim şu anda sadece gerçekten çok güzel İngilizce biliyor ama şu anda Japonya'da yaşıyoruz. Japonca bilmiyor.
Fransızca ya da başka bir dil bilmiyor ama ona şu anda bulunduğu şirket gereği İngilizce burada yeteri kadar yetiyor. Ama yaşadığı için tabii ki de Japonca şeyleri duyarak illaki Japonlarla birlikte çalışırken illaki öğrenmiş oluyor. Eğer büyük şirketlerde, yabancı şirketlerdeyseniz sadece İngilizce belki tabii ki de yetebilir. Ya da atıyorum burada bir yer Alman şirketine geleceksiniz. Çok iyi Almanca, Almansanız varsa, Almancanız varsa tabii yanında İngilizce şart. Evet, yine burada olabilirsiniz. Ama hiçbir şeyiniz yok ve Japonya'ya gelip çalışmak istiyorsanız o zaman Japoncanız olmalı. Çünkü zaten Japonya'da dışarıda herhangi bir yerde part-time işlerde size gerekli olan dil aslında öncelikle İngilizce değil, Japonca. O yüzden Japoncanız varsa buraya işte 3 aylık zaten hani genellikle aldığını düşünürsek bir sorun olur mu bilemiyorum. Bazen girişlerde sorun oluyor. Ama buraya geldiniz 3 aylık bir süreçte. Farz edelim ki her şey yolunda gitti. Bir şekilde kendinize kurs buldunuz, kalmaya karar verdiniz, belgelerinizi ayarladınız. O zaman aynı zamanda part-time işlerde de çalışabilirsiniz. Tokyo'da böyle part-time saat ücretleri 2000 yen gibi oluyor ortalama. Tabii 1900-1800 yen de olabilir ama hani en azından kendi kendinize arkadaşınızla iş bularak çalışabilirsiniz. Ben her zaman yurt dışına gidip çalışma isteği olanları destekliyorum. Elinizden geleni bence yapın, şansınızı deneyin. Neden olmasın diyorum her seferinde. Son soru yapmayı planlıyorum. Aslında daha çok soru var ama çok uzadı bu video. O yüzden bundan sonra birazcık bitirmek istiyorum. Hala sorunuz varsa yine aşağıya bırakın. Belki yine tekrar bir soru cevap videosu yaparım. Japonya'da yaşamakla ilgili. Aslında benim soru Japonya'da yaşamak nasıl? Japonya'da sonsuza dek kalmak ister misiniz gibi gibi sorular. Daha önce bu soruyu cevapladım. Yani hiçbir yerde hiç kafamda sonsuza dek kalmak istediğim bir ülke midir diye hiç düşünmedim Japonya'yı. Ama Japonya'ya geldiğinizde, alışma sürecinizi tamamladığınızda aslında kendinize yetecek Japoncanız varsa bence bu çok önemli gerçekten. Çünkü yoksa dış dünyaya adapte olamıyorsunuz. Eğer bu da varsa ve siz böyle eğer hani zorlukları ben hallederim diyorsanız bu zorluk dönemi geçtikten sonra Japonya yaşamak için çok güzel bir ülke. Çok temiz bir ülke. İnsanları çok saygılı ve çok nazik ve çok kibar. Bunu istemeyerek yapıyor olabilirler. Bir tane videomda bahsetmiştim. Ama yine de siz dışarıda gittiğinizde bu ilgiyi görüyorsunuz. Yani bir mağazaya gittiğinizde hani size defalarca hoş geldin, hoş geldin. Sürekli başında değil, ne aldın, ne aldın, alacak mısın, o kadar denedin, almadın. Kimse size kötü bir gözle bakmıyor. Yani öyle bir yer. Bunun dışında arabaya bile ihtiyacınızın olmadığı bir ülke neredeyse Japonya. Her yere trenle gidebiliyorsunuz. Her yere ulaşabiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde. Ulaşım aslında pahalı olabilir. Çünkü böyle size net bir şey yok. Ben her gün alayım da bunu kullanayım. Çünkü İsviçre'de siz kullandığınız zonun bir abonman gibi bir ticket'ını alıyordunuz. Bir ay boyunca bunu kullanıyordunuz ve bu gerçekten çok ekonomikti. Aynı zamanda zaten kontrol bile genellikle edilmiyordu. Sadece yanınızda taşıyordunuz. Zaman zaman yapılan kontrollerde eğer biletiniz yoksa size ceza kesiliyordu. Ama sürekli biletin kontrol edildiği bile yoktu. Ben bir sene İsviçre'de yaşadım. Sadece 2 kere denk geldim bu bilet kontrol olayına. Zaten de vardı.
Ama burada ulaşım bu anlamda pahalı. Sürekli bir yere gittiğinizde, dışarı çıktığınızda en az 1000 yen böyle harcayıp geliyorsunuz eve yol parası olarak. Yaklaşık işte 60 lira, 64 lira bu ara yen arttı. Bu parayı harcıyorsunuz. Yol olarak çok pahalı Japonya. Ama bunun dışında yaşamak için bence gerçekten çok güzel bir ülke. Japonya'ya gelip böyle birkaç gün kalıp laf edenlere kızıyorum. Bazı videolarımda zaten tepki göstermiştim. Bunun dışında Japonya'da yaşayıp da şurası böyle burası böyle diyenlere de birazcık kızıyorum. Çünkü neden? Ya çünkü madem bu kadar beğenmiyorsunuz niye ülkenize geri dönmüyorsunuz diyorum içimden. Hani bu kadar laf edip edip burada kalmanın çabası ne diye düşünüyorum. O yüzden ben yaşadığım bu ülkeye laf etmiyorum. Japonya'da yaşadığım bu 2 sene çok güzel geçti. Daha ne kadar yaşayacağımı bilmiyorum ama mutluyum. Allah'a şükür sağlığım, keyfim yerinde. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kaç dakikalık oldu gerçekten fikrim yok ama aşağıya yazacağım hepsini. Siz de ona göre ilgili olan bölümden bulursunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada son bir soru cevaplayayım. Yemek videolarım çok seyredildi. Dediler ki Melike yemek videosu yapmak ister misin? Yani aslında evde çok fazla değişik yemekler deniyorum. Evet, yapmayı seviyorum zaten. Neden olmasın? Bununla ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.